Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox oynuyoruz. Uzun zamandır video gelmiyordu arkadaşlar. Şöyle. Aa, arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar. Arkadaşlar, yağmurlar yağıyor. O ne yağmur? Kız deli. Şöyle aşağı itelim şu kızı. Allah, ödüm koptu. Bir yer oyunda bir yer çatladı. Buram çatladı. Yoksa boru mu patlamış? Evet, boru patlamış. Arkadaşlar bakar mısınız? Boru patlamış. Pat diye bir ses geldi oyundan. Aha, bir tane daha geldi. Bu ne be? Arkadaşlar, yenenler listede. Oo, orada değilim, ayaktayım. Hile hile. Wow, zıplıyor da biliyorum. Demek ki bura biraz daha büyük. Aşağı gittim. Aha, yes. Arkadaşlar, Allah biraz kastı. Arkadaşlar, nereye girsem burası, buraya. Allah, takıldım. Ah. Arkadaşlar, şöyle zıp zıp. Adam bak ne kadar yavaş. Kendimi çok yavaş yapacağım. Arkadaşlar, yağmur yağıyor. Yo yo yo.
Oh. Biraz canımızı azaltalım. Canım kırmızı olana kadar burada duracağım. Arkadaşlar hiçbir şey göründüğü belli değil ki. Allah öldüm. Ay. Arkadaşlar karakterim biraz sivri olsun. Arkadaşlar yoruldu. Biraz daha yapıyor. Burada benim de çıkmam lazım. Arkadaşlar neler diyor, neler neler. O ne biçim parktı karakterim. Bak ya iki kez yaptı. Adamın ne işi var bu? Ta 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 ta. Arkadaşlar buralar patlamış. Maşallah yapıyoruz. Tamamdır. Yuh, yaptım. Lap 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 lap. Ay aşağı uçtum. Arkadaşlar. Aa, ben bu yanardağı çok seviyorum. Yanardağ. Ama yanardağa çıkmak dünyanın en zor işi. Ay bir yukarı çıkıyoruz. Allah. Karakterim. Haydi yanardağın üstüne.
Allah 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 Allah. Hoppala şemame mame şemame meme. Uy, bu camdan çıkmış. Şemame mame şemame meme. Arkadaş içeriye geldi mi? Ya. Hiçbir saniye. Aha. Adam atlamayı denedi ama. Başarılı. Arkadaşlar benim başarılı olmam lazım bunu yapmam için. Arkadaşlar biraz başka bir oyuna girelim. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar burada biz hızlı çekim yapalım. Lap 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 lap. Arkadaşlar geri döndük. Yeti internet çekmiyor. Şimdi çıkıyor mu çekmiyor. Arkadaşlar internet çaktı. Yerimizi duruyoruz. Bak. Allah. Cici kuş geldi. Arkadaşlar. Şşt, hoş. Köpeğe hoş dedim. O. Yok artık elim açıyor. O şöyle. Allah ya o karttı. Galiba bu işte. Yes be. Arkadaşlar. Video bir dakikalığına kesemiyoruz. Arkadaşlar şu paraya bak. Dur şu peti de alalım. Petimizi çıkartıyoruz. Hızlandıran pet.
Hadi hızlandıralım pet. Alalım. Sesim değişti biraz. Bakın yalan söylemiyorum. Reset atalım. Arkadaşlar sesimi değiştiriyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Sesimi değiştirdim. Petimi yeniden çıkartıyorum. Hoppala. Şu bir üst kata daha ikinci kat. Arkadaşlar. Yerimize tekrardan oturuyoruz. Oy bu para bitmez. Al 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 al. Bitmez bu param. Çiçekler çok pahalıydı. Siz yokken ben bunları yaptım ya. Siz ben videoda değilken bunların hepsini yaptım. Ya. Uy paraya bak. Alalım. Alınmıyor. Uy. 75.000. Bunu alamıyor muyuz? Alamıyoruz. 25.000. 20.000. Ay 20. 25. 25.000. O kartla şurayı kapattı. Hırsızlar girmesin. Yani şurayı kapat. Arkadaşlar bende dışarıda yok mu ya? Oy selamünaleyküm gizli mekan. Al, almıyorum.
Hoş. Kuşa dedim bunu. Başka bir yere koysaydık ya. Videodayım. 2 saat ben bu videoya uğraştım. Şu kılıçtan alalım. Yani gizli mekanıma çantaya bakalım hemen. Gizli mekanıma benden habersiz gelen olamaz. Hop şöyle. Hoş! Paramızı çekelim. Oha! Hayır. Lan. Ay. Ya. Bu adamı öldürmezsem benim kanalımı kapatacağım. Bu adamı öldürmezsem benim adım Baran de değil, YouTube kanalımı da sileceğim. Neredesin şimdi sen? Ya.
Paramızı çekiyoruz, süpürdük. Ve gol, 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 gol. Gizli mekan bende var artık. Tırırıt tırıt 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 Lolo tırıt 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 bam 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 bam. Arkadaşlar şarkı yaptım. Kafamdan şarkı yaptım. Aa, galiba araba geliyor. Gelmiyormuş. Gizli mekan yazı. Ya. Bir türlü alamadık şu gizli mekanını. Adam sonunda gitti. Arkadaşlar çok saçma bu. Lazerimiz gidiyor. Aslında bu lazer değil, kapı. Oha, kapının içinden geçiyorum. Bakın. Ya. Hoppala. Şu onluyu alalım. Dedeciğim. Ona alayım dedeciğim. Dedeciğim. Dedeciğim hayır istemiyorum. Aldık ya senden iki tane pat. Dedeciğim ne diyorum sana? Arkadaşlar sesim değiştiriyor. Arkadaşlar ne oldu? Normale döndü.
Hoppala, hiç kimse beni İstanbul'da bulamaz. Arı toplayalım birazcık. Aha! Evi biraz inşa etmeyelim. Arkadaşlar ilk bir arı toplayalım, sonra evimizi inşa edelim.
Senin ben.
Ya tam bir arı bulmuştum ya. Aha, arının yanına düştüm. Gel sen buraya. Arkadaşlar poposundan soksun. Av soktu. Hop yakaladım. Loy loy arı loy loy. Zoy zoy koy boy. Ben kovboyum loy loy loy. Zoy zoy zoy. Ama arının tipi çok tatlı, yakalamayacağım. Petime bakın. Oo, arıyım. Oo. Gel oğlum, hoppala. Hadi be, bir tane kraliçe bulamadım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.